Selam. Yeni bir haftadayız. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi bir günlerden pazartesi ve yeni bir haftanın ilk günü. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sosyal medya devi Facebook Türkiye'ye nihayet temsilci atama kararı aldı. Facebook'tan yapılan açıklamada yasadan etkilenen diğer bazı şirketler gibi yeni düzenlemeler doğrultusunda Türkiye'de temsilci olarak bir tüzel kişilik atama sürecini başlatmaya karar verdik denildi. Facebook Türkiye'ye temsilci atama kararı aldığını nihayet söyledi. Böyle bir kararı artık onayladığını, yani bu anlamda da icraate geçeceklerini belirttiler ve Facebook'tan yapılan açıklamada yasadan etkilenen diğer bazı şirketler gibi yeni düzenlemeler doğrultusunda Türkiye'de temsilci olarak bir tüzel kişilik atama sürecini başlatmaya karar verdikleri ifadelerini kullandılar. Facebook'tan aslında yapılan açıklamanın tam metni de şu şekilde, hemen bunu da sizlere iletiyorum. Facebook olarak ifade özgürlüğünün temel bir insan hakkı olduğuna inanıyoruz ve bu değerleri korumak ve savunmak için küresel çapta çaba gösteriyoruz. Nitekim Türkiye'deki insanların yarısından fazlası arkadaşlarıyla ve aileleriyle iletişimde kalmak, fikirlerini ifade etmek ve işletmelerini büyütmek için Facebook'a güveniyor. Türkiye'de kısa süre önce yeniden düzenlenen ve sosyal medya platformları için yeni yükümlülükler getiren beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun hakkındaki gelişmeleri ilk günden bu yana takip ediyoruz. Yasadan etkilenen diğer tüzel kişilik atama sürecini başlatmaya karar verdik. Bu kararı alırken platformumuzun kullanıcıların ifade özgürlüğü haklarını kullanabilecekleri bir yer olmasının bizim için taşıdığı önemin tekrar altını çizmek istiyoruz diyorlar. Ve aldığımız karar Facebook topluluk standartlarını ya da devlet kurumları tarafından yapılan içerik kaldırma taleplerinin incelenme süreçlerini değiştirmeyecektir diyor yine Facebook ve dolayısıyla bu ilkelere uygun olmayacak bir şekilde hareket etmemiz için ısrar edilmesi halinde temsilcimizi geri çekeceğimizi de belirtmek isteriz. Devletten gelecek talepleri bu ilkelerin yanı sıra küresel ağ girişimi üyeliğimizin getirdiği sorumluluklarımız doğrultusunda ve Birleşmiş Milletler'in iş dünyası insan hakları rehber ilkelerine uygun şekilde incelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğiz diyor Facebook yine. Ayrıca kısıtladığımız içeriklerin detaylarını mevcut şeffaflık süreçlerimize uygun bir şekilde paylaşmayı da sürdüreceğiz demiş. Yani Türkiye'de yaşayan insanların ifade özgürlüğünün ve diğer insan haklarının korunmasına dair bağlılığımızda herhangi bir değişme olmayacak diyor Facebook ve burada temsilci atayacağız ama ilkelerimizden de asla taviz vermeyeceğiz. Bunu da bizden kimse beklemesin diye de belirtmiş Facebook. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.